Oha, yok ettim. Şimdi oraya bir şey deneyeceğim. Oha, oraya oynadım. 3'te 3 gelmedi ya. Oraya çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Hepimiz Birimiz İçin videosuyla karşınızdayım. Bugün ZED oynuyoruz. 5 Zed'in gücünü göstermeye çalışacağız. Karşımızda da Nidalee var. Valla ilk kez Nidalee geliyor karşıma.
Tamam, bunu göstermeye çalışıyor.
<clears throat> Siri açıldı, komik. Totemi unuttum. Ha. Ben bir de oynayayım. Dediğim gibi bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bakalım nasıl olacak. Eğlenceli olacağını düşündüğüm için videoyu alma kararı aldım. Zaten eğlenceli olmuşsa da atmışımdır. 5 Nidalee de gıcık ama ya. Düşündüm de 5 Nidalee de zorlar bizi. GG Host Gamer ha, şu karşımızda. Yani ben bu... Hop. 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 Oh, flash gereksiz oldu. İlk kan aldık. 1. Seri bakın böyle. ZED bu aga. Zed'in gücünü göstereceğiz. Gayet güzel başladık videoya. İnşallah güzel bir video da olacak. Çekilişimiz devam ediyor bu arada. Çekilişe katılma şartları öbür videoda çekiliş açıklamıştım. İlk kişiye 6450 RP diye diyoruz diye. Katılma şartları videoyu beğenip bu videoyu ve geçen videoyu ama sadece bu videoda olur. Beğenip kanala abone olup yoruma herhangi bir sosyal medya hesabınızı yazmak. Bu arada güzel yorumlar aldım. Sen büyüyeceksin şöyle böyle bizi unutma. Ben zaten büyürsem asla tek başıma büyümem kardeşim. Hep beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız. Güzel mesajlarınız için teşekkürler. Instagram adresimi de yazıyor YouTube'da ulasrende adresinden ulaşabilirsiniz. 2 E'li. Adam sağlam vurdu bu arada. Tak. Oo, oo, oo. Oo, öldük ya. Öldük mü? Oh, ölmedik. Biz bu maç şov yaparız acı. Adamların direkt kartlı gibi aldık ya. Counter'ı gibi aldık. Karşımdaki Nidalee'ler neden bu kadar low? Allah. Ya hard oynayacağız bu maç. Aşırı hard. Ne double attım lan. Yani dediğim gibi güzel yorumlar için de teşekkür ederim. Umarım eğlenceli bir video olur. Videoyu sonuna kadar izlerseniz de destek olursunuz. Kanala abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Hadi bakalım. 5 ZED vs 5 Nidalee. Da bunlar erken sur verir gibime geliyor. O zamana kadar birazcık kill toplasak. Güzel. E yoktu. Oo, iyi oturttu. Oo, oo.
O niye bu kadar vuruyor lan adam? Saldırıya devam girmiş. İlginç, çok vuruyor. Can falan da basıyor. 6 olduğumdan 6, biz 6 olduktan sonra o Nidalee'ler bitti hacı. Onlar daha işimiz yok onlarla. Çökerteceğiz yani. Ama 6 olmadan da bir şeyler yapabiliriz diyecektim ki. Tak dodge gördünüz mü? <laughs> Ne W? Güzel kullandım W'yu orada. Ye onu, yemedi. Farm aldık. Hadi bir 6 olayım, direkt gireceğim. Direkt kule altına girerim ya. Bu adamları bayağı bir zorlayacağız. Güzel mesajlarınız için de tekrardan teşekkürler. Hadi bakalım. Serice yapıştıralım. 6'yız. Adam geri oynuyor ya. Bir de canlı da fullledi. Şu an girsem de kesemem yeter. Oo, full dodge'ladı. Onlar da biraz kill alsın da bari sur falan vermesinler diyormuşum ve oyunu biz kaybediyormuşuz. Ghost Gamer. Adamın nick'i. Vallahi her şeyimi boşalttım ama kesemedik ya. Vallahi kesemedik. Neyse sıkıntı yok. Daha hasar çok çıkar dedim de çıkmadı hacı. Tak orayı da aldık. Çok güzel. Tamam, hiç sıkıntı yok. Bizim ulti gelir. Sıkıntı yok. Da adam lane'de çok kolay kalmaya başlayacak late'de. Pas hocam basacak kendine. Şunu da alıp papucumuzu alıp ya Allah. <clears throat> Mid'de oynayarak hata mı yaptım? Yapmadım bence ya. Tak. Sadece papucu Merkür kasarız. Adamlar çok kasarsa ileride belki Malmortius'la düşünürüz de. Kasarlar mı bilmiyorum. Sen niye buraya geliyorsun oğlum? Adam SS attı, geri döndü. Gördünüz yani, ilginç bir hareket yaptı adam. İyiyiz. Farm. Burada da farm önemli dediğim gibi. Çekilişe katılma şartları da belli zaten. Söylemişim. Geçen elki bir... Oo, iyi oturttuk. Geçen elki brand videomda izleyebilirsiniz. O brand videosunda da baya baya can yaktık. Güzel oynadık yani. Adam çok can basıyor kendine ya. Nasıl yedim lan ben onu? Çok can. Oo, ulti de yok. Adamın hasara bak lan. Adam benden çok vuruyor. Benim ultimin gelmesi lazım. Adamlar şu an bizden daha fazla kill almaya başladı bu dakikalarda. <clears throat> Bir red ve blue lazım olacak ya.
Adamın agresif yapmasını sağlamam lazım. Biraz hasar verip ultiyi basacağım kafasına ama. Adam direkt flash atıyor ya. Yine kaçtı. Direkt flash atıyor adam. Sonra da can falan basıp fullüyor. Ondan dolayı tek atmamız lazım bizim bu adama. Tek. Yani vurduğumuz an gitmesi lazım. Bu arada normaldeki ligimde plat 1. Bunu söylemiştim. Ah cana bak. Şans. Bak nasıl can basıyor kendine. Şu an sıkıntı yok. Biz kasmaya bakacağız. Adam base'ciğini attı. Atsın bakalım o. Biz de burayı itip atalım serice. Çok güzel. Mis gibi farm aldık. Bu büyüyü de kaçırmazsak tamam. Şu an gayet iyiyiz. 52 farm zaten bir iyiyiz. Farmda da iyiyiz. Parada da. Şimdi yoğumuyu bitirelim. Keşke kara hasat girseymişim ya. Elektrik ver burada gerek yok. Gibime geldi. Sen gel, sen gel. Merkür'de bitirek aradan çıksın. Şu adamın flash'ı ne çabuk ya. Sıkıntı yok. Şimdi oyun uzarsa da alırız gibime geliyor ya. Her türlü alırız biz bu maç. Almamız lazım yani. Bizim takım malca oynamazsa. Ben bir yukarıya bir gideyim mi ya? He, bir yoğumuyu basıp ben bir gidiyorum şuraya. Orada free'leri gördüm gibi. Haydi lan. Adamlar kule aldı. Kimi çıkartayım oradan? Enişte vallahi kızacak gibisin ama. Tamam onu ben keseceğim. Tak onu kestik. Güzel. Güzel. Bir kill çıkarttık oradan. Çok güzel. Biz killciğimizi aldık hacı. Bak adam 7 level daha. Gerçi ondan sonra. Kafama 2 ulti yedim anca öldüm. Yoksa nokta nokta. Enişte, enişte. Boş yapma daha iyi. <clears throat> Biz yine base atalım. Güzel itemimizi alalım diyeceğim ama şuradan bir redimiz var mı acaba Allah? <clears throat> Güzel red var. Şuradan ben bir red alayım. Bu red bizim işimize yarayacak. Tak tak. Bir de blue alırsak nice.
<clears throat> Gayet iyi gidiyoruz biz kendi adımıza. Şimdi Drak full kanser build'i kasıyoruz dedim. Klasik, eski, yeni artık neyse sürekli giden build'i. Benim bol bol roam atmam lazım. Şimdi bir şuraya gideyim. Yoğumu basıp. Yo, şu an gitmeyeyim bence. Veya da dur bakayım. Ultim yok ki. O zaman, neyse gelmişken Blue'yu alalım ya. Gelmişken şuradan ben Blue'yu alayım. Çok güzel. Şimdi ulti 30 saniye falan filan var. Şuradan da bir kill çıkartırsak bu oyunu taşırız ya rahat. İyi, o öldü. Oo, neyse tamam, sıkıntı yok. Ulti olsaydı onu da keserdik. Zed gücü. Şimdi şuradan Gromp'u alalım. Daha demin alamamıştık. Orayı kim patlatmış lo? Bir Gromp'u çakayım ben şuraya. İyi para var acı Gromp'ta. Gromp'u da alırsak nice olacak, güzel. Çok güzel. Seri deli gibi para kasıyoruz bir oradan bir buradan. Sen gel bakayım enişte. Daha demin iki ulti yedim, ölmedim falan, anca öldüm falan diyordun. Gel bir de bir ulti yiyip öleceğim ya. Çıkmış. Bak şimdi kardeşim. Bak tek ultiye de ölüyorsun, hadi köyüne. <clears throat> Bunu da kestik. Çok güzel. Şu an gördüğünüz gibi. Mükemmel bir boyuta doğru. Ya bu işte Zed bu hacı. Zed bu. Mükemmel gidiyoruz. Nice. 3 kill. 1 8 para 1.800. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Video hoşunuza gider diye düşünüyorum ben. Bura ama adamlar çok kule falan alıyor lan. Bizim takım ne yaptı ki solo? Bizim şu ikili soloydu büyük ihtimal. Sıçıklar çünkü. <clears throat> O Ghost. Tak. Evet, tutturdun geldi mi? Tak. Yani her ultimiz bir kill olacak. Gel sen. Bak şimdi sen öldün kanka. 10 saniye içinde kaçırmazsam sen öldün yani. Sen şunu bir koş üstüne. Tamam. Gel gel. Gel. Oo, oradan kaçtı. Sonra ne olacak kanka? Hadi. Hadi bay bay. Ya bu işte hacı, Zed bu. Anladınız mı? Her ultinizin bir kill olması lazım ki keyif alasınız. Biz de o kıvama getireceğiz bu çarı. Tak, şu büyüğü de ben alırım büyük ihtimal. Alamadım. Çok güzel. Harikayız şu an baba. Oo, her yer Nidalee kaynıyor.
Öldük, sattık. Alan nasıl ölmedi o? Niye sur veriyorsun oğlum, mal mısın? Lan neyse, bu orada birazcık bir tık kötü oynadık ya. Sanki şu güzel olur ya. Ya aslında yok ya, aynen şunu alalım. Can da veriyor. Bu bizi biraz... Bunu alıp üstüne bir de karabalta alıp bekleme süresinde alır. Ya büyük ihtimal şu an bu ilk şunu alırız. Gecenin kıyısının onun üstüne bir karabalta yapıştırabiliriz ya da Malmortius da olabilir karabalta yerine. Şimdi bir tık daha hasarımızı arttırmak lazım. Kara hasat girseydim çok daha güzel olurdu ya. Ben normal şeyde oynuyor gibi düşündüm. Dereceli tek şekilde. Yardır baba. Bunlar red falan bakıyor herhalde de. Hani nerede lan bunlar? Buralarda bir yerde olmaları lazım. Aynen burada. Sana yetişmem lazım bro. Sen gel. Gelemiyorsunuz mu? Oha! Oha! Yok olduk. Yok hacı, adamlar da kasmış. <laughs> Bak şu kara adamlar iyi kara hasat girmiş. Orayı sattık. Bir tık sattık sanki moruk. Sıkıntı yok. İntikamımızı alacağız ya. Bu maç intikamımızı alacağız. Siz dert etmeyin. Hepsini yok edeceğiz. Ve Malmortius şart oldu. Çok geç kaldık hatta. Oo, bizim ZED show yaptı. Bu adamlar midi dar... Bu adamlar deli gibi kule alıyor lan. Gerçi daha ikinci kuleleri de biz hiç itemedik lane'leri. Oraya gireceğim ya şimdi. Red çıkacak 5 saniye. Onu da kaçırmamam lazım. Gir oğlum gir, tamam. Oyna oraya bir şeyler dene. Daha demin beni çıkarttın değil mi sen? Hadi köyüne şimdi. İyi, orayı kestik. O arkadaşımıza da kill aldırdık. Yok artık, başlıyoruz dedi. Beleşe beleş. Daha demin 5 kişi üstüme atladınız anasını satayım. Oy, çok yedik. Oo, <laughs> güzel oynadım. Orayı çok güzel oynadım bak. Son anda o önemliydi. O kill çok önemliydi. Ölmedik. Tekrardan dönüyoruz moruk. O red var. O red'i benim almam lazım. Ölmezsek. Yok ölmem. Çok hasar var. Güzel. Red'imizi de aldık. Şimdi hemen bir base'imizi çakalım. Şunu bitirip direkt Malmortius'a kayalım. Çok iyiyiz şu an. Gayet iyi. Orayı da güzel oynadık. Aynen kule almamız lazım. Sen bir git bro. Gerçi senin şu an gitmen bize bir şey kazandırıyor mu? Ya iş satalım, bir şey olmaz. Gecenin kıyısı da bittiğine göre şimdi bir Malmortius'u yapıştırırız. Birazcık bizim aradan dereden farm alıp kasmamız lazım.
Aynen seri. Seri orman dönmemiz lazım ki itemleri herkesten önce tamamlayıp fazla hasar verebilelim veya az hasar alalım. Tak. Güzel. Hayırdır lan? Oha, yok ettim. Şimdi oraya bir şey deneyeceğim. Oha, oraya oynadım. 3'te 3 gelmedi ya. Oraya çok güzel oynadım. Oraya çok güzel oldu bak. Orayı dağıttık. Tamam. Şu an Malmortius da bittikten sonra son itemimizine çıkalım. Ona hardcore bir şey çıkmamız lazım. Bakalım ya, onda büyük ihtimal Umbra kılıcı çıkarız. <laughs> Ya 5 set zevkli oluyor gördüğünüz gibi ama bize low diyen adamın sesi çıkmıyor. Skoruna bakın 1-3. Bu adam karşısındakilere low demiş ve AFK kaldım diye kendini savunuyor. Güzel. Çok güzel bir savunma. Rito gör bunlar, Rito. <clears throat> Orada 3'te 3 nasıl alamadık ya. Şu an bir tık daha az hasar yiyip bir tık daha fazla hasar atacağız. Çok. Ultilerimizi güzel kullanmamız lazım. Nice, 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 nice. Biz şuradan bir yaralım ya. Kule alalım birazcık. Biz daha gerçi eşitlenmişiz kulede. Şuralar hep şeydi. Döşemişler. Hadi seri seri. Biz yardıralım birazcık. Yoksa bu oyun uzar. Çok uzarsa da siz sıkılırsınız beyler. Kuleyi harbi eritiyoruz lan. Çok vuruyoruz. Öbürünü de alırız. İyi iyi. Biz buradan yardıralım birazcık bak. Yani bu şeylere yapmazsanız oyun biter. Yani oyun uzar, çok uzar. Yapıştır baba. Çok güzel. İki kule bakın. 17 level. Gördünüz ya, köpek gibi. Ne hem deli gold kastık hem deli kule aldık falan. Oo bro. Sen öldün sanki. Adamı yok ettik. Sövüyor gördüğünüz gibi. Ben oyunu bitiriyorum kanka ya. Hadi. Çok güzel ya. Gördünüz. Gördünüz hacı. Bir anda oyunu nasıl domine ettik. Darmadağın ettik. Bitirdik oyunu. Oyunu harbi darmadağın ettik. Bir şey yaptık yani. Dağıttık. Hadi. Ben bir base atayım. Malmortius bitti yanına da. Güzel bir item.
<clears throat> Tak. Son itemimizde ne olsun? Gel lan. Zırh deşelim. Yok edelim. Ben şuradan devam ki. Şuradan bir şunu açmam lazım. İyi. Yoğumuyu bastım. W'yu bastım. Seri seri seri. <clears throat> Oo. Tamam, onlar bu oradayken ben bir şuradan bir operasyon deneyebilirim. O ne lan, adama boşa ulti. Aa, 3 saniye. O ulti sayılmadı. Güzel, sen bas onu. Ölmedi adam. Yoğumu bastım. Ay yoğumu <laughs> demişim. Sonya. Olmadı değil mi? Tamam, 18 olduk. Sanki birazcık şey lazımdı bize ya, can çalma. Ölümün dansını çıksak daha mı iyi olurdu acaba? Red buff var diye iyi doldurduk da. Biz şurayı yine itelim. Yavaştan bitirelim oyunu ya. İtem bitti. İlk 18 olan biziz değil mi? Aynen. Farmda da ezik. Şuna bak lan. Sanki normal oyun. Bakın dediğim gibi farmın önemi burada. Yok ediyorsunuz yani isteseniz de istemeseniz de. Hadi şurayı al be. Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş. Gelen ulti. Ah, oğlum çok vuruyoruz lan kuleye ama şu bize vuruyor. Ya biz işin adama it skill tutturamadık lan. Yine de çok yedi. Tek oyunu bitirdik resmen. Harbi oyunu bitirdik hacı. Aha burayı da alalım aynen. Hadi seri seri. Vavi ananı sikeyim seri maçım. Gördüğünüz gibi sövmeye başladılar. Seri maçım değil de bu oyun hiç bitmeyecek mi kanka? Seni de kestim. Ya şu an güçlüyüz hacı. Onu yemeyiz. Dodge 1. Güzel. Bu adam tecavüzden keyif alıyor herhalde şu Negen T'ye. Yani darmadağın ettik adamları. Kendilerine sur vermesi lazım hala. Seri maçım mı falan filan la galugo. 5 set. Bu işte hacı. Bitti oyun. Bu da galiba Karasat'ın faydaları olabilir adamımız. 22 hasat. Güzel.
Hadi ya bitsin. Çok uzamasın ki YouTube'a serice atabileyim. Sur verdiler. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkürler. Bay bay. <clears throat> Oha yok ettim. Şimdi oraya bir şey deneyeceğim. Oha, oraya oynadım. 3'te 3 gelmedi ya. Oraya çok güzel.